Baştan sona kadar Lütfü Türkkan olayı. Önce çakarlı arabasını çocuğunun kullanması yüzünden epey konuşuldu. Sonra çiftliğini görüntüleyen gazeteciyi darp ettirmesi yüzünden gündem oldu. Arada yaptığı tartışmalı sosyal medya paylaşımlarının yol açtığı bir sürü tatsızlıkları saymıyorum. Kısacası Lütfü Türkkan, İYİ Parti'nin vukuatlı ismi olup çıktı. Sıradan biri değil. İYİ Parti açısından sıradan bir isim değil Lütfü Türkkan. Ta en başından beri Akşener'in yanında yer aldı. Finansal destek sundu partiye, milletvekili seçildi. Partinin en önemli koltuğu olan grup başkan vekilliğine getirildi. Yani İYİ Parti'yi kıyısından köşesinden temsil etmiyor, tam göbeğinden temsil ediyor. Küfür, küfür, küfür. Kardeşi İsa Gümren'e P K K terörüne kurban vermiş Tahir Gürmen acılı bir şehit yakını. Kardeşimin parçalarını topladım diye haykırıyor Bingöl sokaklarında. Haklı ya da haksız. Bir itirazı var Meral Akşener'e. Lütfü Türkkan işte tam bu noktada devreye giriyor. Tahir Gümren'i teskin etmeye çalışıyor. Başaramayınca da basıyor küfrü. Senin bacını bilmem ne yaparım diyor. Videoyu defalarca izledim. Alenen ve resmen böyle diyor. Önce inkar. Tepkiler gelmeye başlıyor hafiften. Lütfü Türkkan ilk tepkilere karşı belki kurtarırım hesabıyla inkar yoluna gidiyor. Sosyal medya hesabından şehit yakınını birileri tarafından gönderilmiş provokatör ilan ediyor. Ettiği küfrü de sonuna kadar inkar ediyor. Küfretmediğini, bunun yalan olduğunu söylüyor. Sonra özür. Tepkiler çığ gibi büyüyünce, kendi cenahından da tepkilerin geldiğini fark edince gecenin bir yarısı çektiği videoyu paylaşmak zorunda kalıyor Lütfü Türkkan. Bu bir özür videosu. Ama hiç de ikna edici, hiç de esaslı pişmanlık içeren bir özür videosu değil. Çünkü Türkkan, Genel Başkan Akşener'den ve partililerinden özür dilerken küfrettiği şahıstan özür dilemiyor. Bacısına küfrettiği şehit yakınından bir özrü esirgiyor. Nutuğa sığınış. Doğru dürüst özür dilemediği o videoda dikkat çeken bir ayrıntı var. Kitaplık önünde çekilen videoda en dikkat çeken kitap Nutuk. Nutuk'u arkasına alıp yaptığı affedilmez terbiyesizliği temize çıkarmaya çalışıyor Lütfü Türkkan. Atatürkçülerin arkanda Nutuk varsa şehit yakınına küfretmeye devam edebilirsin diyebileceklerini varsayarak yapıyor bunu. Hiçbir Atatürkçünün bunu yemeyeceğini düşünmüyor. Atatürkçülerin ahlaki yaklaşımlarını küçümsüyor yani. Taşınmaz yük. İYİ Parti açısından taşınmaz bir yük olmuştur Lütfü Türkkan. İYİ Parti gibi bir partinin şehit kardeşine ağza alınmayacak küfürler eden birine mutlaka bir ceza kesmesi mukadder. Önemli olan şu: ceza ağır mı olacak, hafif mi?